Fenerbahçe'yi Fenerbahçe başkanından daha iyi savunuyor. Helal olsun. Galatasaray bugün Şampiyonlar Ligi'nde Monaco deplasmanına gidiyor. T F F Başkanı Amerika'dan gelir gelmez ayağının tozuyla Galatasaray'a rahat sallayabilmek için basın toplantısı gerçekleştiriyor. Şaşırdık mı? <laughs> Tabii ki hayır. Zamanında yine bir Şampiyonlar Ligi maçı öncesi, Schalke maçı öncesi Galatasaray'a verilecek cezalar on dokuz sıfır beşte açıklanmıştı. Fatih Hoca oldu olacak, Schalke'ye de başarılar dileseydi dedi. İki maç daha. Yuvarlak hesap on maç ceza verdiler. Bugün de İbrahim Hacı Osmanoğlu. Galatasaray'ın doğrandığı Fenerbahçe maçında ki Galatasaray ortalığı yangın yerine çevirmişti. Fenerbahçe yönetimi haksız olduklarını bildiği için açıklama bile yapmadılar. Ama T F F başkanımız bugün diyor ki Galatasaray'ın değil Fenerbahçe'nin hakkı yendi. Fenerbahçe'nin atağı kesildi diyor. Ya utanmasalar futbolcunun ayağı kırılacak ama yine de sakatlandı, yere düştü diye ceza verecekler. Ha bir de yayıncı kuruluşta yorumculuk yapanlara sallıyor. Bizim anladığımız bu. Ayağınızı denk alın. Galatasaray'ın lehine yorum yaparsanız yayın ihalesini size vermeyiz. Üstü kapalı böyle bir şeyler söylüyor işte. Uzun lafın kısası Galatasaray şu ana kadar olduğu gibi hakemleri, T F F'yi, M H K'yi de yenip şampiyon olacak. Bakalım bu senenin sonunda Galatasaray şampiyon olduğunda kupayı vermemek için ne tür bahaneler uyduracak? İzleyeceğiz, göreceğiz. Bu arada takip etmeden izleyen arkadaşlar var. İçeriklerim hoşunuza gidiyorsa takip ederseniz sevinirim. Ha hoşunuza gitmiyorsa izlemeyin.